Herkese merhaba dostlarım, bugün yepyeni bir videosundan selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz gibi bugün Zincir versus Araba serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Olayımız ne mi? Bak, yeni gelenler için söylüyorum. Yaklaşık bir aydır çünkü serisini çekmiyordum. Unutulan serilerden de açıkçası. Çünkü like sayısına baktım, biraz düşüktü. Dedim like biraz yükselsin, ona göre ikinci bölümü çekerim demiştim. Bakacağım, eğer bu bölümde like fazla gelmezse bu seriyi de burada bitiririz kankam. Olayımız şu. Arabaları dizdik şöyle sırayla bak. Lada'mız var, Peugeot'larımız var, B M W'miz var. Burada ne var? Nissan'ımız var. İşte böyle tarz arabalarımız var. Buradan hızlanabildiği kadar arabayı hızlandıracağız. Hıp hızlı gittiği kadar bak buradan böyle döneceğiz virajı. Hızlanacağız ve karşıda gördüğümüz şu zincire bu bodoslama dalacağız. Bakalım araba ikiye mi ayrılacak yoksa zincirden esneyip geri mi gidecek, neler olacak bakacağız. Duruma göre her şey olabilir yani. Burada artık er meydanına her şey olabilir diyorum ve ilk arabamız Opel Astra G miydi neydi bu? Onunla dalıyoruz olaya. Hadi bak. Yapıştıranze. yüz elli. iki yüze kadar falan çıkıyor arabalar, tamam mı? Hani o hızla vuruyoruz yakın. iki yüz civarı genelde. O hızlarla vuracağız. Bakalım neler olacak. Opel Astra G miydi bu? Yok, Vectra la Vectra. Yanlış söylemiyor. Bak sonra hemen yorumlarda harcıyorlar bizi. Vectra ile yüz altmış, yüz yetmiş, işte iki yüze yakınla vurduk diyebiliriz. Şöyle hızlı bir şekilde. Uf. Bizim çocukluğumuzda SmackDown vardı. Hala var mı bilmiyorum. Amerikan güreşi. Orada Rey Mysterio vardı. Alırdı böyle dönerdi, bir şeyler yapardı iplerde. Bu da onun gibi oldu be. Ama güzel oldu. Yakıştı. Sevdim. Bu işi sevdim kankam. Şöyle biraz daha kameramı büyüteyim mi? Ha, şöyle az bir şey daha büyüteyim. Nasıl oldu? Kalite. Akanzi. Şimdi yaptığım aracı sileceğim. Silsem mi? Silmesem mi? Dur şöyle atayım ya da ya. Git şuradan. Silmeyeyim, uzağa atayım. İlk aracımız Pertolo. İkinci aracımız Peugeot iki yüz altı mı iki yüz beş mi neydi kankam bak bu araba efsane. Hadi bakayım görelim seni. Gerçekten hızlanıyor. Gerçekten hızlanıyor ama bir dakika. Eyvah dur, yanlış tuşa bastık. Sileceğim. Yaptığım aracı sileceğim çünkü kasıyor öbür türlü. Onu fark ettim. Yapıp sileyim hemen hızlıca. Aa, Vectra'yı sildik, kasması gitti. Bir dakika, o zaman oraya gidince kasıyor. Neyse. Hızlı bir şekilde gidelim. yüz yetmiş beş, yüz, yüz seksen, e yüz doksanla vurdu. iki yüze yakın gene artık. Hani hemen hemen aynı hıza yakın. Uf, oha! Aga! Araba gitti. Araba oraya gitti de bir dakika. Normalde bizi hep tekerlekler terk ederdi. Şimdi arka bagajla neydi lan bu bagaj ve bir tane kapısı terk etti. Vay arkadaş, arabaya bakalım.
Araba bu halde bile gidiyor. Ama güzel oldu bence. Baksana ön cam böyle dikine iniyor. İçeriden baksak içinde parçalar var. Anam kapı düştü. Has kadrom. Bak motor hala çalışıyor. Zaten düdüklü tencere kadar motor olduğu için bozulma ihtimali çok az. Siz bunu anladınız, tamam mı? Anlayanlar bir anladım yazarsa sevinirim. Has kadroma da bu dakikadan selamlarımızı iletirim. Kankam araba güzel. Kapıları olmasa daha güzel aslında. Harbiden güzel yakıştı. Ya şu kapıyı tamamen çıkartalım. Bir dakika. Heh. Bak tam kadro kapısız. Harbi güzel ama ya. Güzel bir araba olmadı mı? Böyle havalı havalı. Bak arka bagajı da yok. Yani istediğin kadar sonsuz bir şey koyabilirsin. Bagaj lastiğiyle bağlayabilirsin mesela. Güzel, sevdim. Sileyim, bunu da sileyim mi? Biraz silmeyeyim, bu burada kalsın. Sıradaki aracımız iki yüz altı mıydı bu? iki yüz yedi pardon. Peugeot iki yüz yedi. Hadi bakayım. İyi gidiyor yalnız bu var ya. Harbiden iyi gidiyor. Bakalım. Şu anda iyi gidiyor gibi. Her an her şey olabilir. Benim ses full mü? Ses full ya. Bu oyunun sesinde neden böyle ya? Keşke sesi biraz daha yükseltebilsek. En fullde oynuyorum gene yok ses. Ulan bende de full yani desem ki kulaklıkta kısık yok. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Yani yüz seksen falan. Gittikçe yavaşlıyoruz ama bak iki yüze başladık. yüz doksan falan derken of. Aha. Zincir bırakma dedi ki hayırdır hemşerim dur. Nereye gidiyorsun? Şurada ikicik muhabbet edek. Araba gitmiyor. Çalışmıyor. Araba bozuldu. Tüh. Biraz daha gideydi iyiydi. Dur şunu parçaların parçaları şöyle sökelim. Bir köşeye atalım. Arabayı nereden tutsak elimize patlayacak gibi hissiyat var. Gel bakayım. Gel lan gel. Kurtardım malı. Seni bu kötü hayattan kurtaracağım söylemiştim Peugeot. Dur şu bakayım şurada dur bakayım. Bak. Oo araba ne hale aldı lan. Dur lan çok gitme oğlum. Espri sen dedim nereye gidiyorsun gel. Seni nasıl kurtaracağım la ben bu hayattan? Şöyle. Şu iki arabanın yan yana koyayım. Kardeş kardeş takalım. İki Peugeot. Tamam burada dur bakayım sen. Heh. Bak sakın bir yere kaybolma. Dönüşte bakacağım burada mısın diye. Ve Lada yirmi bir sıfır yedi. Kanka bak bu araba efsane. Bu arabayı seven çok. Özellikle, özellikle Azerbaycanlı kardeşlerimiz. Bunun hani bizde Tofaş meşhurdur ya, arkayı kaldırırız önü basarız. Azerbaycan'da tam tersi. Önü kaldırıyor arka yerde. Arka sürte sürte gidiyor. Onlarda da böyle sevda var. Ne yapalım, yapacak bir şey yok. İstekleri vardı, ben de yapayım dedim. Olabildiğince bütün şeyleri koyacağım. Ama bunlar, bu model full basık. Egzoz yere sürte sürte gidiyor bak bak. Egzoz yerden seke seke gidiyor. Belli oluyor mu bilmiyorum ama güzel bir mod. Gerçekten kaliteli bir mod. Şöyle. Güzel. Yalnız yavaş. Vallahi yavaş. Dur şimdi bunu hızlandırsak aslında biraz da. Çünkü öbürlerine nazaran çok yavaş gittin. Seni biraz hızlandırmam lazım. Oha. altı yüz elli sekiz cc. Bu neymiş lan? Bir dakika.
Bu uçarsa şaşırmam şimdi. Çalışmadı lan. Vay arkadaş ya, bir motor bak, motoru da buradan değiştirebilirsiniz. Bir motor değiştireyim dedim, olmadı. If daha fazla red top bilmem ne, bu ne? Buna bakalım. Çalışan var mı çalışan? Bak çalışıyor. Hadi bakayım. Sesi direkt değişti. Kalite. Kalite tesadüf değildir. Hiçbir zaman unutmayın. Güzel gidiyor. Bugün bir de erken video çekiyorum var ya, mutluyum ya. Harbiden böyle enerjiyim aga. Bugün erken geldim biraz da. Dedim güzel bir video şöyle zincir versus yapalım. Ne zamandır yapmamışım. Çünkü yorumda onu gördüm. <laughs> En son yorumda onu gördüm. Ulan o kadar motoru yükselttik, gene yüz seksenle vurduk. Vay arkadaş. Dedim bir iki yüz iki yüz elli gider diye düşünüyordum ama. Oha, motor yerinden çıktı. Aga bak. Dur dur dur. Çalışıyor mu? Dönüyor gidiyor bak, giderde sıkıntı yok. Arabanın yüreğinde sıkıntı yok kankam. Tamam, motor yerinden çıkmış olabilir. Birazcık kaporta yamulmuş olabilir. Ama gidiyor mu gidiyor. Şuradan tutsam çeksem hala gidecek mi? Bu gidiyor bak. Bize böyle arabalar lazım ya. Bak ne güzel gidiyor. Oh. Şöyle atalım biraz daha hızlı gitsin. Oğlum öbür arabaların yanına gideceksin lan. Tamam ben seni götüreyim gel. Dur oğlum kaza yapma ya. Şurada duracaksın alt. Top gibi oldum be. Küçücük bir şey oldum, bu ne? Ne güzel arabaydın oysa ki. Neyse. Bu da yanar burada patlar. Geç. Ey, yanlış şeye basınca böyle oluyor bak. Teh. Geç. Peugeot hadi bakayım. Peugeot iki yüz altı gerçekten de çok sevdiğim bir araba ama oyunda modu birazcık da olsa bozuldu kankam, baksana. Araba bir kere sağa doğru çekiyor. Sebebini anlamadığım bir sebepten dolayı sağa çekiyor. Ve şu gör aslında güzel de oldu ha. Burada ışıkları vardı bunun. Sarı oldu bu ışıklar. Normalde beyaz ışıkları vardı bunun. Niye böyle oldu bilmiyorum ama yakıştı da güzel de oldu yani. Kötü diyemeyiz. Bak ön, böyle tekstür falan hatası olmaya başladı ama. Neyse yapacak bir şey yok. Bu da yavaş kaldı be. Ben hızlı gider diye düşünüyordum ama neyse yapacak bir şey yok. Araba bu kadar hızlanabiliyormuş. Şöyle bir parçalansın. Oo! Tut yapıştır yere çek. Saçından tut çek bak. Saçımı bırak diyor şu anda. Bu arabayı ben burada nasıl kurtaracağım şimdi? Oğlum kapıyı tuttuk. Heh. Araba hala çalışıyor yalnız ha. İşte bana böyle modlar lazım. Dur motora yağ ulaşamadı diyor. Motor bozulmadan. Gidiyor mu? Gidiyor. Bize böyle modlar lazım adamım. Ha, bak arabanın perti çıktı ama. Instagram'da hani bir gönderi paylaşmıştım. Gelenler bilir. Instagram'da adresini de açıklamada var kankalar. Gelebilirsiniz. Beni böyle komik bulduğunuz story artık şeyleri falan durumlarda işte ne bileyim e, herhangi bir şeyde komik bulduğunuz beni etiketleyin. Güzel olan şeyleri şeyde paylaşıyorum. Story'imde paylaşıyorum. Sizler de izleyebilirsiniz. Hep beraber paylaşıyoruz komik olanları. Ona benzedi be. Neyse hızlanalım biraz. O daha çok araba var. Daha biz en baştayız. M üç.
Efe Yiğit M iki istiyorsun ya, sana bunu vereyim mi lan? M üçü vereyim mi? M iki güzel değil kankam. Şu an bozuk hatta, öyle diyeyim. Efe Efe Yiğit miydi? Efe'ydi de. Efe miydi lan? Galiba Efe'ydi. Hatırlamıyorum lan, adını unuttum. E neyse, doğruysa sana bunu vereyim, ne istersin? İster misin? Of, oha, arabayı katladı oğlum. Çok iyi lan. Bak geri attı. Uf. Bana böyle içeriklerle gel kankam, bak bak bak. Ha bu arada burada yaptığım kaza testleri falan filan hiçbir şekilde gerçekçi değildir. Biz oyuna yapılan modları deniyoruz. Onu söyleyeyim yani. Modcu ne yaparsa biz onu görüyoruz. Ya burada ben dandik dersen bir arabaya, bu araba dandikliğinden değil, modcunun yaptığı moddandır. Yalnız güzel. Bak motor hala çalışmaya çalışıyor. Bunu da şu külüstürlerin yanına getireyim. Hala çalışmaya çalışıyor. Neyse kal. Bunu bir de üst açını yaptım şurada. Onu da isteyenler vardı. İkisi de yaptım. üç yüz elli Z. Nismo muydu? Yok bu değil. üç yüz elli Z miydi? Hadi bakayım. Arabanın sese bak. Arabanın sesi bir garip böyle. Arabanın sanki egzozunda sinek kaçmış. Sinekler yuva yapmış gibi. Of. Ne güzel gidiyor be. Allah iki yüz otuz, iki yüz otuz bir. Bu arada Forza videoları yakında gelmeye başlayacak dostlar. Biraz oyunda para kasmaya çalışıyorum. O para olayı bittiğinde aa ip atlıyor bak. Üstten geçti, alttan geçti, böyle ip atlar gibi. Yani bu araba neden ileri gidiyor sonra geri gidiyor? Motor çalışan arabalarda böyle bir şey var bak. Oha hala gidiyor. Böyle gide gide oraya kadar gider mi? Deneyelim. Hadi bakayım oraya kadar git, helal sana. Vites değiştirse şaşırmam. Yalnız kaliteli modmuş. Öndeki mod. Baksana motora. Kocaman motor var lan. Arabanın ön tarafı üçte ikisi motordan oluşuyor. İyiymiş. Güzel mod. Böyle modları seviyorum bak. Arabanın parçalansın. Önemli değil. Gidiyor aga. Şurada dur bakayım. A B S'si bile çalışıyor. Daha ne olsun? Daha ne olsun? Mercedes. Bu arabayı beş yüz S L mi ne? Bunu bir türlü sevemedim şu oyunda ya. Bu oyunda çok kötü modsun sen ya. Var ya ne bileyim. Çalışsan gitmiyorsun, gitsen durmuyorsun. Bak duruyor duruyor duruyor, bir anda gaz veriyor. Değişik. Çok saçma bir arabasın ya. Saçmalıklarıyla önde giden değişik bir araç. Ama neyse, senin de sevenin var. Sırf bunu istendi diye yapıyorum yalnız ha. Yoksa bunu yapmazdım. Özel istek. Hadi be, yüz kırk dörde sabitlendi. Buna yan girelim o zaman şöyle. Zaten yol tutmuyor, bir şey yapmıyor. Şöyle yan bir şekilde vurayım da bari. Değişiklik olsun. Oh mis. Mis. Sevmediğim mod olunca ne yapıyor bak, görüyor musun şimdi? Adamın biri var, tamam mı? Yoruma gelmiş. Ay sen.
İstop etti diye çalışmıyor. Var mı böyle bir şey ya? Hadi. L shift ne oluyor? Hadi. Çalış lan. Çalışmazsan çalışma be. Seni şuraya atayım. Şu yamyamların yanında kal sen de. Değişik araba. Ulan jelibon gibi arabasından. Dur seni bir şöyle. Yukarıdan bırakayım mı lan bunu bir? Bunu bir yukarıdan bırakacağım. Böyle ta gökyüzüne gideceğim. Oyun kastı. İnşallah bit. Ha. Dur. Şimdi. İzleteceğim size. Yere düşüşü anını izleteceğim. Tamam mı? Hadi bakayım, gel bakayım. Düşünü... Ulan düşüşünü izletemedim ki. Oha! Motor özgürlüğü ilan etti. O ne parçası lan? Bir parça çıktı gitti. O ne parçası bakacağım şimdi. Lan arabanın perti çıktı. Hala çalışmaya çalışıyor. O ne parçası bilmiyorum ama geri gelse iyi olacak gibi. Dur onu geri getireyim ben. Dur bir araba, sakin dur, sakin dur. Neyse şunu silek bu arabayı. Sevmiyorum çünkü ben. Geç kastırıyor. Oyunu sebepsizce kastırıyor. Diğer arabaları da hızlıca geçelim. Ve Peugeot üç bin sekiz, bak bunun içinde başka bir araba var. Ulan ne güzel moddun lan. Niye bozuldun lan? Ulan var ya. Şuna bak. Daha bununla çok hedefim vardı benim. Bunda köy yolları yapacaktım ya. Köy yolları yapacağım araba bozulur mu? Bozulunca çok zoruma gidiyor ya. Bak böyle sevdiğim modlar bozuluyor ya. Harbiden kötü oluyorum. Kafayı sıyırmak üzereyim. Neyse geçelim. Bu aralar hep test yapıyoruz ya. Bir roleplay falan yapayım ben ya. Roleplay özledim aga. Hep test hep test. Ne buraya kadar ya? Bir roleplay gelsin mi dostlar? Yaz yoruma. Bugünkü videoya yorumlarda bakacağım. Eğer roleplay isterlerse yarına belki roleplay bile yapabilirim. Mesela köy evlerini unuttuk ya. Ne zaman köy evi yapmıyoruz. Veya çekici mi yapsak? Oh bir alttan vuruyor, bu üstten vuruyor, ne güzel. Sekiyor bak, ip atlıyor. Hala gidiyor. Oh işte bak kaliteli mod. Kaliteli modun hali bir başka. Hadi bakayım kurtar. Vallahi bu Peugeot'un arabaları var ya, beni benden alıyor ya. Peugeot sevdamız bir farklı benim. Lan araba ne halde hala gidiyor. Yalnız baksana. Güzel olmadı mı? İki tane araba var, iç içe olduğu için daha sağlam. Ops şöyle bum. <laughs> Güzel yanaştım. Hakkımı yemeyeyim burada yani. Harbiden güzel yanaştım. Son üç araba. Evet dost, ama bunu çok seviyorum bak. Bu harbiden çok güzel bir araba. Bunu hızlı geleyim, biraz daha hızlı. Bunun çünkü sesi falan bayağı iyidir. Bunu biraz daha hızlı geleceğim. Daha geriden. Şimdi yorumda yazacaklar. Aha hile yaptı diye gene. Vay arkadaş, sevdiğimiz arabayı daha hızlı vurmayak mı yani? İnsan sevdiğini vururmuş.
Çünkü geçen gün bununla güzel bir gazlama videosu çekmiştim. Hoşunuza da gidiyor. Gazlama drift isteniyor. Drift birkaç güne belki gelir, bilmiyorum. Ama bunu yapacağım. M iki ile yapacaktım. Efe'ye sözüm var. M iki ile yapamıyorum. Efe miydi ya? Adını unuttum. İnşallah Efe'sindir kanka. Eğer Efe değilse de kusura bakma. Aklımda öyle kalmış. Şöyle hızlı bir şekilde girelim. Dıştan içeri, içten dışarı. iki yüz kırk. Lan dönmüyor araba. Ama şu an top speed'deyim. iki yüz elli ile vurdum bak, en hızlı. Sevdiğimi böyle yapıyorum ben. Ne yapayım? İnsan sevdiğini parçalar mı? İşte bizde böyle. Üstü açık olduğu için alttan geçti bir araba. Üstten geçti pardon, zincir. Vay arkadaş ya. Ama iyi gidiyor. Araba hala çalışır mı? Aha Mercedes B M W işte bak çalışıyor. Egzoz patlata patladı. Egzoz neredeyse artık. Ne güzel patlatıyorsun be. Vay arkadaş. <laughs> Hoş. Sevdim seni. Geç. Bu neymiş? üç yüz elli Z miydi? üç yüz yetmiş Z miydi? Bir dakika. üç yüz yetmiş Z Nismo. Bak bu mod da efsane, tamam mı? Bu da hatta çok istek var. Dur bunu şöyle içten mi yapsak? Kamerasını şey yapacağım. Bunu içten yapacağım. Ama kokpitini ayarlayıp yapacağım bu sefer. Dur şöyle kokpitini ayarlayayım. Bunu harbiden seven çok. Bu modu oynayan çokmuş ya. Bunu ben böyle bilmiyordum kanka. Bu mod bayağı iyiymiş çünkü yorumlarda her yaptığım videolarda bunu yorumlarda en son yaptığım mesela bununla ilgili yaptığım bir testte bayağı yorum aldım. Oyunun en güzel modu buymuş hatta. Çok şöyle yazıyor. Çünkü çok detaylıymış her şeyi bak. Her şey çalışıyormuş bunun. Bakalım. Şu kaldıran falan olay. Aha. Araba. Bu niye ben ters gittim? Ben sadece öbüründe ters gidecektim. Bir anda bunda da ters gitmeye başladım. Hızlı bir şekilde gidelim bakalım. Hadi bakayım. Bunları dış iç yapayım da. Bunu içten vuracağım. Bu daha hızlı. Bayağı hızlı lan. Hiç. Oha. Daha vites beşteyken iki yüz elli bastı. Dönmüyor. Vallahi dönmüyor. Sallantıya bak. Yavaşlayalım. iki yüz yetmiş. iki yüz yetmişte vuracağım. Daha ne olsun? Lan korkuyorum lan. Uf. Tuttu. Tuttu, fırlattı kalbimi. Uf uf of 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 of.
Çalışır mı? Beyler bir şey itiraf edeceğim. Yürüyende sıkıntı var. Bu arabayı satamayız. Bunun tekeri nerede? Bir... Aa bak bir teker buraya. Bir arkadaşımız iki gün önce şey yorumda yazmıştı. Dün söylemeyi unuttum. Ulan video bırakıp tekerin peşinde gidiyorsun işte buna işte falan filan. Ya izleme kardeşim. Beni izleyen böyle izlesin. Ben doğal takılıyorum yani. Sadece güzel yanları değil kötü yanları da göstereceğim videoda ki bu şeyi şey olsun yani böyle. Yani ne diyeceğimi şaşırdım. Boşver neyse. Böyle geç. Çalışıyor mu? Çalışmıyor. Tabii ki çalışmıyor yani. Ve son aracımız Peugeot üç yüz sekiz miydi la bu? beş yüz sekiz Station Wagon. Hadi bakayım. bir altı. Bakalım. Peugeot seviyorum ama bu araba nedense sevmiyorum yani. Peugeot iki yüz altıyı çok seviyorum ben. Gerçekte de çok seviyorum yani. Gerçek hayatta da çok sevdiğim bir araba. Neden mi? Eskiden bizde bir aralar vardı. Yani şöyle vardı. Emanet olarak vardı. Araba çok az yakıyordu ya. Vallahi çok az yakıyordu. O zaman parasıyla otuz lirayla mı ne? Bayağı eskiden bahsediyorum. Bir hafta gezmiştik o zaman parasıyla. Bize transport vardı. Biz iki günde bir otuz lira atıyorduk. O günlerde. Şimdi iki günde bir yüz lira gidiyor. Ama çok az yakıyordu. Çalışır mı? Çalıştı lan. Bu haliyle de çalıştı. Helal olsun. Kalite. Kalite. Evet dostlar, videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamını gelmesi için lütfen yorumlarda bana belirtin. Ben de ona göre çekeyim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Şu an tam üstünde bir adet beamng videosu, büyük ihtimal bir önceki zincir versus araba kazaları şurada. Şu anda tam bak şurada. Hemen şurada da sağ çaprazında beamng oynatma listesinden bütün B M G'leri izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.